Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, daha önceki haftada kurban ibadetinin faziletinden bahsetmiştik. Kurbanla ilgili Kur'an ayetlerinden ve Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinden önemi, İslam'daki yeriyle alakalı kurbandan bahsetmiştik. Bu haftada Diyanet İşleri Başkanlığımız Din İşleri Yüksek Kurulu'na sık sorulan, en çok sorulan sorulardan ve bu soruların cevabından müteşekkil birkaç soru ve cevabını sizlere arz ederek bugünkü sohbetimizi bu şekilde yapmaya çalışacağız inşallah. Sıkça sorulan sorulardan mesela kurbanlık hayvan bayıltılaraktan kesilebilir mi? Sorusunun cevabını Din İşleri Yüksek Kurulumuz şu şekilde vermiş. Ölmeden kesilmesi kaydıyla ihtiyaç halinde, bu önemli, ihtiyaç halinde ve hayvana eziyet vermemek amacıyla kurbanlık hayvanın uygun tekniklerle bayıltılmasında bir sakınca yoktur. Burada demek ki bir, ihtiyaç hasıl olacak. İki, hayvana eziyet verilmeyecek tekniklerle hayvanın bayıltılması gerekir. Yani işte kurşun sıkaraktan veyahut da vuraraktan bayıltılmak caiz değildir. Ancak bu bayıltma olayında henüz kesilmeden şokun etkisiyle hayvan ölürse kurban olmayacağı gibi bu hayvanın artık eti de yenilmez. Çünkü usulüne uygun olarak kesilmemiş ve murdar olmuş olur. Yine kurban kesilir iken besmele çekmenin hükmü nedir? Yani kurban kesilir iken eğer besmele çekilmemiş ise ne olacak? İster kurban niyetiyle olsun, ister başka bir amaçla olsun, hayvan kesilir iken besmele çekmek şarttır.
Hayvanın kesimi esnasında eğer besmeleyi kasten çekmez, terk eder ise o hayvanın eti yenmez. Ancak kasıtsız veya unutaraktan besmele çekilmezse bu hayvanın eti yenilebilir. Hayvan kesilir iken 3 kere Bismillahi Allahu Ekber demek yeterlidir. Ondan sonra tekbirler, tehliller getirilebilir. Peki kurbanı kadın kesebilir mi? Hayvan kesiminde gerekli yeterlilik ve şartları taşıyan kişi kadın olsun, erkek olsun fark etmez. Kadının da kesmiş olduğu kurban eti yenilebilir. Yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi, bir ev içerisinde eşlerden her ikisinin de kurban kesmesi gerekir mi? Yani karının da kocanın da kurban kesmesi gerekir mi? Değerli kardeşlerim, ibadetlerde sorumluluk bireyseldir. Yani herkes kendi ibadetinden, kendi eyleminden sorumludur. Bu nedenle dinen zengin olan kadının da, erkeğin de, karının da, kocanın da her birinin eğer dini yönden zengin sayılıyor ise ayrı ayrı kurban kesmeleri gerekir. Çalışan bir bayan olur, beyi çalışıyordur. İkisinin ayrı ayrı kazancı vardır. Her ikisinin de eğer borcu yok, mali imkanları yerinde ise bunların her ikisinin de kurban kesmeleri gerekir. Akika, adak, uduhiye, bu kurban bayramında kestiğimiz hayvanların ismidir uduhiye ve nafile kurbanlar için aynı büyükbaş hayvana ortak olunabilir mi? Yani 7 tane ortak var diyelim büyükbaş bir hayvan için. Bunlardan bir kısmı akika, bazısı adak, bazısı bizim bildiğimiz manada bu udhiye kurbanı kesiyor. Kimisi Allah rızası için nafile kurbanı kesiyor ise bu kurban caiz midir? Böyle bir kurban olunabilir mi? İbadetlerde Amaç önemlidir. Ortak kesilen kurbanlarda hissedarlardan her birinin kurbanlarını aynı maksat için kesmiş olmaları gerekmez. Yani aynı maksat için derken hepsinin kurban, bizim bir udhiye dediğimiz kurbanı kesmiş olma şartı yoktur. Ortaklardan her birinin ibadet niyetiyle katılmış olmaları kaydıyla bir kısmı bildiğimiz kurban kesebilir. Bir kısmı adak kesebilir. Bir kısmı akika niyetiyle katılabilir. Bir kısmı nafile Allah rızası için katılabilir. Hepsinin ortak amacı Allah'a ibadettir. Allah'ın rızasını kazanmaktır. Bu sebeple hepsinin kestiği kurban niyetlerine göre caizdir. Yeter ki içlerinde rıza-i bari haricinde, yani çocuklar kurban eti değil de et yesinler, hayvan eti yesinler diyerek de et niyetiyle kesilir ise bu defa diğer 7 ortağın da kurbanı caiz olmuyor. Bu yönüyle de ortaklar önemlidir. Demek ki büyükbaş bir hayvana 7 ortak olunmuş ise bu ortaklardan kimi udhiye dediğimiz normal kurban kastıyla, kimi adak kastıyla, kimi nafile kastıyla, kimi akika kastıyla katılmış ise bunların tamamının kurbanları geçerlidir. Burada hedef Allah rızası için ibadet maksadıyla Allah'a yaklaşmak amacıyla kurban kesmektir. Bu halde hepsinin kurbanı geçerlidir inşallah. Hepsinin kesmiş olduğu ibadetleri Rabbimiz katında inşallah geçerlidir, makbuldür. Kurban eti nasıl değerlendirilmeli değerli kardeşlerim? Peygamber Efendimiz aleyhisselam kurban etinin üçe taksim edilip bir bölümünün kurban kesmeyen yoksullara, fakirlere dağıtılmasını, bir kısmını akraba, tanıdık, dost, ahbapla birlikte paylaşılmasını, onlarla birlikte yenilmesini, bir kısmını ise eve ayrılmasını tavsiye etmiştir. Ailenin ihtiyaç durumuna göre etin tamamını evde bırakılabileceği gibi toplumda muhtaçların, fakirlerin, o ete muhtaç olanların arttığı dönemlerde kurban etinin çoğunun, hatta tamamının dağıtılması daha uygun olur. Kurban kesmeyenler vardır. Kurban etine muhtaç olanlar vardır. İşte eğer etrafımızdaki kişiler bu kurbanlık ete muhtaçlar, fakirlik artmış ise kurban etlerinin evde bırakılması değil de fakire, fukaraya dağıtılması daha uygundur. Kurban kesen aile hali vakti çok yerinde değil, çocuk, aile fertleri kalabalık ise bu gibi durumlarda da kurban etinin tamamının evde bırakılmasının da caiz olduğu bildirilmiştir. Önemli konulardan birisi de değerli kardeşlerim, kurban derisini nasıl değerlendireceğiz? Ben hayvanımı kesiyorum, kurbanımı kesiyorum ama bu hayvanın her şeyinden biz sorumluyuz. Bu hayvanın derisini heba etmeyeceğiz bir. Yani bu milli bir servettir. Dolayısıyla hayır kurumlarına olur, başka bir yere olur. Evde bunu tabaklayaraktan eskiden değerlendirilirdi. Yine değerlendirme şeklinde olabilir. Ancak kurbanın derisi parayla satılmaz. Kurbanın derisi kurbanın kesim karşılığında kasaba ve benzeri kişilere verilmez. Bu önemli bir konu. Yani kurbanın derisini eğer biz satıyor isek veyahut da kurbanın kesim karşılığı olarak birilerine veriyorsak bu caiz değildir. Hatta bu kişinin kurbandan sevabı yoktur mealinde hadisi şerifler mevcuttur. Yine önemli konulardan birisi değerli kardeşlerim, vekalet yoluyla kurban kesilebilir mi? Biliyorsunuz kurban mali bir ibadettir. Yani hali vakti yerinde olan kişiler kurban keserler. Bundan dolayı kurbanı kişinin kendisi kesebileceği gibi vekalet yoluyla başkasına da kestirebilir. Mali bir ibadet olmasından dolayı.
Başkası birine kestirebiliyor isek o halde vekalet yoluyla kurban kestiren kişi bulunduğu yerdeki birine vekalet verebileceği gibi başka bir yerdeki kişiye veyahut da bir kuruma vekalet verebilir. Bu vekalet sözlü olabilir, yazılı olabilir, telefonlu olabilir, internette olabilir, faksla olabilir, mesajlı olabilir. Yani değişik araçlarla vekalet verilebilir. Ama değerli kardeşlerim, bu konuda dikkat etmemiz gereken husus, ben vekaletimi verdim kurtuldum mantığı yanlıştır. Şimdiye kadar maalesef bu konularda çok duyarsız kalındı. Nerelere verildi, nerelere verilmedi, kesti, kesmedi, zamanında kesti, usulüne uygun kesildi, kesilmedi gibi birçok tartışmaları televizyonlarda izlemişsinizdir. Bu konuda biz tüm kardeşlerimize özellikle Türkiye Diyanet Vakfı'nı şiddetle tavsiye ediyoruz. Elhamdülillah. Türkiye Diyanet Vakfımız bu sene itibariyle mesela 149 ülkede ve yüzlerce ülkemizin değişik bölgesinde vekaleten kurban kesip değişik bölgelerdeki, değişik ülkelerdeki fakirin, fukaranın mutfağına et girmesine vesile olmaktadır. Özellikle biz şu konuyu da çok hassas olarak görüyoruz değerli kardeşlerim. Türkiye Diyanet Vakfı ülkenin dört bir köşesine bu etlerinizi, bu vekaletinizi ulaştırıyor. Buraya ulaştırırken sadece et götürmüyor. Burada ülkemizin muhabbetini, selamını götürüyor. Bunun yanında bizim sevgimizi, bizim muhabbetimizi oraya götüren kardeşlerimiz orada o kardeşlerimizin belki de sene boyunca mutfağına girmemiş olan eti girdirmiş oluyor. Böyle insanlar çok değerli kardeşlerim. Bundan dolayı buna çok yönlü bakmak lazım.
İkinci bir konu, ülkemizde de fakir fukara mevcut. Ya hocam ülkemizdeki fakir fukara bitti mi de dışarıya gönderiyoruz diye düşünmeyelim. Ülkemizin de birçok bölgesinde bu vekalet yoluyla kurban kesilmektedir Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla. Bu konuda hassas olunmasını özellikle söylüyoruz. Çünkü bu iş dini bir iştir. İbadettir. Ülkemizde de ibadet işlerini idare etmek üzere resmi devlet kurumu olarak Türkiye Diyanet Vakfı'nın personellerinin, gönüllülerinin hemen hemen hepsi bizim din görevlilerimiz. Yani din görevlilerinin bulunduğu, bu kadar çok bulunduğu başka bir organizasyon yok. Başka bir kurban organizasyonu yok. Bu yönüyle de içiniz rahat bir şekilde Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla ortaklaşa gerçekleştirilen vekaleten kurban organizasyonuna gönül rahatlığıyla kurbanlarınızı bağışlayabilirsiniz. Dini ve bütün ritüeller, bütün gereklilikler yerine getirilerekten ibadetiniz yerine getirilmiş olduğundan emin olunuz. Bu da önemli bir konuydu değerli kardeşlerim. Ölmüş kimseler için kurban kesilebilir mi? Özellikle son zamanlarda halkımız arasında yaygınlık kazanmaya başlayan efendim ölü kurbanı, efendim kabir kurbanı, kabir namazı, ölü namazı gibi böyle aslında İslam kültüründe, bizim mirasımızda olmayan böyle şeyler son zamanlarda yaygınlaşma eğiliminde değerli kardeşlerim. Ölü kurbanı, kabir kurbanı diye bir uygulama yok. Bunlar bid'at. Dolayısıyla bizler ölü kurbanı diye değil de ölmüş birinin adına yani kurbanı keseriz. Ondan hasıl olacak sevabı onun ruhuna bağışlarız. Eğer kişinin hayatta iken kurban borcu olup da hayatta iken vasiyet bırakmış ise ve mali durumu da geride bırakmış olduğu mal, para da yeterli miktarda ise, yani üçte biri gibi bir kısım bunun vasiyetini yerine getirebilecek durumda ise, o zaman Onun vasiyetini yerine getirmek üzere varisleri tarafından, mirasçıları tarafından kurban kesilebilir. Ve kesilmesi gerekir, vasiyetinin yerine getirilmesi gerekir. Eğer vasiyeti yoksa ölen kimse için mirasçılarının kurban kesmeleri gerekmez. Ama kişi diyor ki benim annem babam öldü veyahut da başka yakınım, akrabam, arkadaşım öldü. Ben onun yerine kurban kesmek istiyorum. Sevabını onun ruhuna bağışlamak istiyorum. Bu hayvanın etini Allah rızası için fakire, fukaraya, muhtaca dağıtmak istiyorum. İnşallah bundan hasıl olacak sevabı da anneme, babama, arkadaşıma, komşuma, akrabama hediye etmek istiyorum. Yani ona bağışlamak istiyorum diyerekten de kesiyor ise bu gibi kesimlerde caizdir. Burada amaç ne? Allah rızası çünkü. Eğer Allah rızası için kesiyor isek bu kesmiş olduğumuz kurban da caizdir değerli kardeşlerim. Yine taksitle kurbanlık alınabilir mi? Kişi ister peşin ister taksitli olsun satın aldığı hayvanı kurban edebilir. Önemli olan bu hayvanın caiz yollardan, helal yollardan alınmış olmasıdır. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de satın alınan kurbana daha sonra başkaları ortak edilebilir mi? Kişi mülkiyetinde olan veya kurban etmek amacıyla satın aldığı büyükbaş hayvana 7 kişiyi geçmemek şartıyla başkalarını da ortak edebilir. En önemli konulardan, suistimal edilmeye çalışılan konulardan bir tanesidir değerli kardeşlerim. Bunu da söyleyip bitirelim inşallah. Efendim, ben kurbanlık hayvanın parasını işte bir kuruma bağış olarak veriyorum. Fakire fukaraya veriyorum. Dolayısıyla ben kurban kesmeden, hatta kansız kurban diye de bunu isimlendirip böyle art niyet var aslında bu gibi terimlerde de. Kurban kesmeden bu kurbanın parasını fakire, fukaraya vermekle kurban kesilmiş olabilir mi? Veyahut da bir hayır kurumuna bağışlamakla kurban kesilmiş olur mu? Hayır, olmaz. Kurbanda mutlaka kan akıtılacaktır. Kesemiyorsanız vekaleten birisine vererek kestirebilirsiniz. Vekaleten az önce bahsettiğimiz gibi Diyanet Vakfı gibi kurumlara vererekten Hayvanınızın kesimini, yani kurbanınızın yerine getirilmesini sağlayabilirsiniz. Ama tutup da kurban kesmeden, kan akıtılmadan onun ücreti birilerine verilerekten, sadaka olarak verilerekten kurban ibadeti yerine getirilmez. Sadaka verilecekse başka şekilde, başka mallardan, başka şekilde verilir. Ama kurbanlık bedeli sadaka verilmekle kurban ibadeti yerine getirilmez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, değerli kardeşlerim, kurban ibadeti biliyorsunuz hicretin 2. yılında vacip kılınmıştı. Peygamber Efendimiz hicretin 2. yılından itibaren her sene vefat ettiği seneye kadar kurban kesmiştir. Bu yönüyle eğer fakire fukaraya bedeli verilmekle kesilmiş olsaydı Peygamber Efendimiz bunun uygulamasını bize gösterirdi. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde Kurban Bayramı'nda Allah katında en sevimli ibadetin kurban kesmek olduğunu, kurbanın kesilir kesilmez Allah katında makbul olacağı ve kurban kesilen hayvanın her unsurunun kişinin hayır hanesine yazılacağını bildirmiştir Peygamber Efendimiz. Yeryüzüne düşer düşmez kanı kişinin günahlarına kefaret olacağı bildirilmiştir. Biz de bu ibadet hususunda inşallah hassas olalım. Rabbim kurbanımızı, ibadetimizi dergah-ı izzetine kabul eylesin. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı cumalar değerli kardeşlerim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.